Her yamamda, her videomda o velet Yasuo'cular, o feeder Yasuo'cular ve Yasuo main'ciler. Evet, sizin ta av- sonunda geldi arkadaşlar. O kostüm geldi T sunucusuna. Kendimi Roman gibi hissettim. Bak burada. Nerede? Burada. Tipini. Evet, gececiler için bir Feeder Yasuo kostümü geldi arkadaşlar. Biraz biraz inceleyelim arkadaşlar. Saçlarına bakalım, e, efektlerine bakalım, maça girelim. Sizin için bir çekelim. Like at, abone ol. Beni çok mutlu edersin. Bakalım ne yapıyor burada? üç tane Feeder Yasuo'cu saldı kendi için. İyi. Yakın çekeyim. Kulakları iyi olmamış arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Biraz insanlıktan çıkmış. Saçı, o bildiğimiz saçı yok. Ee, biraz Afganlara, biraz Suriyelilere benziyor. Kas yapısı gerçekten iyi. Karın kasları gerçekten iyi. Pozlarına bakalım. Siktir git, çok konuşma dedi bana Yasuo. Kılıcını gösterdi. Ko- <laughs> Pozları da bu şekilde. üç, iki tane daha poz geldi. İlk defa böyle bir şey oldu. Normalde bir poz gelirdi. Bayağı emek verilmiş bir bu kostüm. Peki, peki ne yapalım? Şuna bakalım. Bu çok iyi mesela duruşu. Ben çok beğendim. Hemen gelelim maç atalım arkadaşlar. Riven'ı da sonra göstereceğim. Evet, size bunun üzerinden göstermek istedim. Tabii ki yanlış bir ürün seçtim. Hasar çekecektim. Neyse, saldırı hızı girdik. Bunların hepsi bot arkadaşlar. Bu kez antrenman üzerinden girmek istemem. Maç üzerinden görelim. Bakalım neler yapacağız. Ahri karşımızda olacak. İnşallah güzel bir maç çıkarırız. Çok uzatmayacağım arkadaşlar. Sonuna kadar oynamayacağım. E, tüm skill'lerini görün. Açılsın tek tek. O sırada antrenman üzerinden değil de böyle konuşalım. Bir kez de böyle bir farklılık yapalım.
欢迎来到英雄联盟。
Hadi gidelim. Yürüyüşlerden başlıyoruz.
昨 天是一 场梦，明天
Çok komik koşmuyor mu? Bu ne oğlum? Aa bakın arkadaşlar. Mor olmuş, mavi olmuş.
全军出击！
Gördünüz mü? Renkleri değişmiş ok işaretlerinin. Yeni test sonucunda böyle görünüyor. Demek ki sizde de gelecek. Bu da küçük bir bilgi.
这个世界需要燃烧，
Lan bakacağız. Çok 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 güzel şeyler öğreniyorum ben bu test sonucundan. Ve siz de öğreniyorsunuz benimle birlikte.
混沌不在乎 你的眼泪，
Bakalım. üç yüz yirmi iki yüz seksen üç M S'i gözünüzden kaçırmayın.
愤怒在积攒，
Asaki. Bir tane Q çalıştırdım. Q'nuzu böyle.
夜洒碎晨曦。
Düz vuruş böyle. Bir Q daha çalıştırayım bakın.
Gördünüz mü? Oy oy oy. Tamam. Rüzgarına bakalım nasıl yapıyor. Çok iyi. Ama oynamak da eziyet ya. Keşke antrenmanda gösterseydim. Çünkü M S çok var ya. Ben bu M S'te nasıl oynayacağım ki? Neyse, diğer skill'lerine bakalım. Riven'ı da antrenmanda gösteririm artık. Dur dur. Dur. Şöyle. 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 Bütün skill'lerini bir açalım. Bu beni yeni, bu beni öldürür ha. Ben size söyleyeyim. Ya efektleri değişmiş arkadaşlar. Ee, daha alıcılı olmuş. Onu söylüyorum. Çünkü minyonları vurunca çok değişik. Ahri de çok değişik vuruyor çünkü. Bakalım. Bu... Ananı sikeyim, ben öleceğim.
You have slain an enemy.
Güzel. Ultiye bakacağız. Ya böyle de anlatmak da eziyetmiş ya. bir Q.
我方上路防御塔正在 被攻击。
iki Q ve rüzgar. Rüzgarı biraz daha iyi yapabilirlermiş. Kalkan. Biraz daha iyi yapabilirlermiş kalkanı.
我方上路防御塔 正在被攻击。
Ama güzel. Ateş çıkıyor. Peki E'yi gördünüz. Ulti, ultiyi merakla bekliyorsunuz değil mi? Ultiyi canlandıralım sizin için. Hemen doğuş atıp geliyorum. Bu beni öldürmeden. Sizi bekletmek istemiyorum. Ulti açıyorum. Maçı kapatıyorum arkadaşlar. Doğuşuna bakıyoruz. Sonra Riven'a geçeceğim. Çok hızlı olmalıyım. Bir video daha beni bekliyor. Koşuşu bu böyleymiş. Doğuşunu gördünüz. Bir Q çalıştırayım. Hemen ulti basıp bitirelim. Acaba nasıl yapabiliriz? İki kişi var orada. Zor, zor, zor. Şu alev çekin bari. Gerek yok ama. Ama şeyi güzel. Ee, W yeteneği güzelmiş.
Ally slain.
Böyle yanması. Bu, bu, bu. Oğlum çok güzel simgeler var lan test sunucusunda. Ciddiyim ya. Ulti geliyor. Hadi.
You have slain an enemy. 我方上路防御塔正在被攻击。
Onunu. Bu ne güzel ulti lan.
You are on a killing spree.
Çok beğendim ben bu ultiyi. Yani bu maçlar da var ya.
我方下路防御塔正在被攻击。
Çok görseli çok iyi.
Çok güzel ya. Şu an biraz M S'im iyi olacak ki. Daha çok güzel o-, bir oynayacağım da. Şöyle bir ulti de atmak istiyorum ya. Kapatmak istemiyorum. Heyecanlı, güzelmiş çünkü. Lan bu kostüme ben para veririm yani. Yasuo bu kostüme para veririm. Mesela siktiri boktan kostümlere bazen para veriyorsunuz. Ama bu kostüme verilir arkadaşlar. Mundo'yu öldürebilir miyiz? on bir saniye sonra ultimiz geliyor. Fiora çekil arkadan. Bir bakalım. dört saniye. Mundo git oraya. Fiora gir abi.
我方上路 防御塔正在被攻击。
Ulti ulti. Aha. A zıplamadı. bir iki. Lan olmadı amına koyayım. Aha. Çok zor ya bu M S'te oynamak. Şu ultiyi göstermem lazım sizin için. Niye Mundo ile attıysam artık Mundo'nun yanına geldiysem. Geldi. Kule altına atacağım arkadaşlar. Ama yemiyor ki bu. Boş ver, başka şampiyona gidelim. bir Q. Aha. Neyse böyleymiş. Ölümün bö-, bö-, ölüm, ölünce böyle ölüyor. Ha, yok oldu. Kendinize iyi bakın. Hemen Riven'a geçmek zorundayım arkadaşlar. Like atın, abone olun lütfen. Emeklerime bir karşılık verin be.